Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara Gölbaşı'nda Türksat 5B konulu basın açıklamasında bulundu. Karaismailoğlu, Türksat 5B'nin 17 Mayıs'ta yörüngesine ulaştığını belirterek, "Uydumuzu hizmete alma vakti artık geldi. 14 Haziran'da Türksat 5B'yi hizmete alıyoruz." dedi. Böylece Türkiye'nin aktif haberleşme uydusu sayısının 5'e yükseldiğini belirten Karaismailoğlu, "42 derece doğu yönünde hizmet verecek uydumuzla Orta Doğu'nun tamamı, Basra Körfezi, Kızıldeniz, Akdeniz, Kuzey ve Doğu Afrika, Güney Afrika ve yakın komşuları da içine alacak geniş bir kapsam alanına sahip olacağız. Uydu üzerinden yüksek hızda geniş bant internet verebileceğiz." dedi. Karaismailoğlu, "35 yılı aşkın süre hizmet verecek Türksat 5B, ayrıca Türksat 3A ve Türksat 4A Q-Band yedekliği de sağlayacak, kapasitelerini artıracaktır." diye belirtti. Karaismailoğlu, Türksat 6A'nın ise 2023 yılında uzaya gönderileceğini söyledi.